Merhabalar sevgili izleyiciler, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsüyle tadıyla muhteşem bir tatlı tarifini vereceğim. Malzeme listesini ekranda gördünüz. Şimdi bu güzel tatlımızı hazırlamaya başlıyoruz. İlk önce yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 125 gram odasında beklettiğimiz tereyağını koyuyoruz. Birazcık karıştırıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Bu aşamada da bir adet yumurta giriyor sevgili izleyiciler. Ben unuttuğum için sonra ekledim. Siz bu aşamada koyarsanız iyi olur. Şimdi bir su bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzun da yarısını ekliyorum. Üzerine yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da koyuyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Un ölçüsü 3,5 su bardağı, klasik normal bardaklardan. Hamurumu yaptım, hazırladım. Şimdi hamurumun yarısından daha az bir kısmını ayırıyorum içi içi. Yaklaşık bu kadar ayırdım. Şimdi ayırmış olduğum hamurumun üzerine 4 yemek kaşığı kadar kavrulmuş tuzsuz yer fıstığı, 1 yemek kaşığı kakao. Bunları ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. Bu hamurumu da yoğurdum, hazırladım. Şimdi tatlımızı şekillendirmeye başlıyoruz. Tezgahın üzerine streç film çektim ben sevgili izleyiciler. Şimdi hamurumu güzelce rulo şeklinde iyice uzattım. Elimle düzeltiyorum. Gördüğünüz şekilde. Şimdi bir parça da kakaolu fıstıklı hamurdan alıyorum. Bunu da güzel yuvarlıyorum. Hamurun üzerine alacağız. Bu şekilde üzerine kapatıyoruz.
Şimdi kapattıktan sonra irmiğe buluyorum. Bir su bardağı irmik dökmüştüm sevgili izleyiciler. İyice üzerinde yuvarlıyoruz irmiğin üzerinde. Tekrardan kenara alıyoruz. Yine elimizle düzeltiyoruz. Şimdi şeklini vermeye başlıyoruz. Şekli için bıçağımızla üçer tane çizikler atıyorum. Dördüncü de kesiyorum. Bu şekilde olacak şekli sevgili izleyiciler. Tüm hamurlarımıza aynı şekli uygulayacağım. Şekil hem güzel hem pratik bir şekil. Sunumu çok şık oluyor bu tatlının. Ben tatlılarımı hazırladım. Şimdi 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz sevgili izleyiciler. Tatlımız pişerken şimdi biz şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine 2,5 su bardağı şekeri koyuyorum. Üzerine 3 su bardağı su koyacağım. Suyumuzu da koyduk. Bir dilim de limon ekliyorum. Ocağın üzerine alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kadar kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Şerbetimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra tatlımızla buluşturuyoruz. Tatlımız da çok sıcak olmayacak, şerbetimiz de sevgili izleyiciler. Tatlımızın şerbetini çekmesi için bir gece bekletiyoruz. Evet, tatlımız sunum hale geldi sevgili izleyiciler. Size şimdi içini gösteriyorum. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Bayramlarda da sunabileceğiniz görünümü çok şık ve müthiş lezzetli bir tatlı. Mutlaka deneyin derim sevgili izleyiciler. Deneyenler için şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Daha değişik tatlarda, lezzetlerde buluşmak üzere. Abone olmayı da unutmayın.